Herkese günaydın. Şimdi kalktım. 8 Aralık. Bütün gece yağmur yağdı. Yani hiç durmadı. Hatta hala hava güneşli olmasına rağmen birazcık atıştırıyor. Toparlanıp çıkmam lazım. Motor da yıkanmış gibi. Yok. Şu an tek düşündüğüm şey, aslında buradan belli olmuyor ama yukarı taraflarda yol topraktı ve dikti. Yağmurdan dolayı bütün gece o topraklar çamur olmuş mudur? Düşündüğüm tek şey bu. Bir şeyler atıştırıp hemen çıkacağım. Çok zaman kaybettim dün zaten. Bir de hatta okyanusa gidip bir bakayım. Çok yakında. Dalga seslerini duyabiliyordum gece. Bunlar da buranın inekleri. Otluyor. Hadi görüşürüz. Ve Pasifik Okyanusu. Bilmiyorum, videoda gözüküyor mu ama şu yangınlar denize kadar ulaşmış. İleride görülen tüm ağaçlar simsiyah, gövdeleri simsiyah. Hepsi yanmış. Üstlerinin yeşil olması işte bir yıl içerisinde yeşermişler. Ama denize kadar ulaşmış yangınlar.
Pasifik Okyanusu ve şuradan bir nehir denize akıyor. Emin değilim görünüyor mu ama şu ağaçların hemen arkasında 3 tane teyze var kamp yapan. Dün akşam ben buraya çadırımı kurduğum zaman konuştuk, sohbet ettik biraz. İki tanesi öğretmen emeklisi. Diğerini bilmiyorum. Anlamadım daha doğrusu. 3 tane emekli arkadaş gelip kamp yapmış, eğleniyorlar. Aslında buradan da şu çıkıyor ortaya. Türkiye'de hani insanlar, emekliler söylüyor ya, yurt dışı bizi kıskanıyor. Biz şöyleyiz, biz böyleyiz, çok iyiyiz falan. Ya yani en hafif tabiriyle şunu diyeceğim, ya öyle bir şey yok. Buradaki emekli şu an Covid'den dolayı yurt dışına çıkamıyorlar ama sürekli her yerde gezebiliyorlar. İkinci bir iş yapmak zorunda da değiller. İsterlerse yaparlar. Türkiye'deki durum çok daha farklı. Bu hep böyleydi. Türkiye'de hep emekliler ya da asgari ücretliler hep zaten sıkıntılıydı. Şimdiki kadar değil ama hep sıkıntılılardı. Bir emekli Türkiye'de ya çalışmak zorunda, geçimini sağlayabilmek için ikinci bir iş yapmak zorunda. Yani emekli olsa da ya da çoluğuna çocuğuna, gelinine yük olmamak için, yani göze batmamak için sabah çıkıyorlar. AVM'ler ya da kahveler öyle dışarıda takılıyorlar ki çocuklarına yük olmasınlar. Çok büyük psikolojik bir baskı aslında bu. Ya konuya dönmek gerekirse sabah ben buraya çadırımı toplarken işte teyze geldi, dedi ki şu ileride çöp bidonları var. O çöp bidonları dolmuş. Eğer fazla çöpün varsa bize ver. Biz götürürüz dedi, yani arabaya koyarız, senin motorunda yer yoksa.
Bu şey mi oldu acaba? Bu <laughs> kafasında göçmen çöplerini arkada bırakır. Biz bunun çöplerini götürelim mi diye düşündü. Belki de öyle düşündü, bilmiyorum. Teşekkür ederek geri çevirdim. Çok fazla çöpüm yoktu zaten. Şu hepsi de zaten sarı çantanın içerisine koydum. Çok bir iki tane çöp. Bir şey yok. Konu şu ki ben işte 2008, 2009, 10, 11 o dönemlerde çok kamp yapıyordum. Türkiye'de genelde işte Bolu, Sakarya, o taraflarda çok kamp alanları var zaten. Ya şöyle diyeyim, belki değişmiştir sistem. Hiç emin değilim ama o dönemler her kampa gittiğim zaman insanlar böyle ne kadar böyle eşya varsa doğaya bırakıyorlardı. Yani bebek bezinden tutun, işte kola şişeleri ya da kutuları, aklınıza gelebilecek her türlü çöp böyle doğaya bırakılıyordu. Bir de <laughs> işin garip tarafı böyle çalıların arasına atıyorlar ki görünmesin. Yani o kadar da temiz, o kadar iyiler yani. Yani en azından çöplerini göstermiyorlar. Yani o kadar iyiler yani. Yani şunu söyleyeyim. Bakın ben yurt dışını övmüyorum ama onların iyi yanları kötü yanları da var. Bu konuda da hemfikirim. Ama adamlar doğalarına sahip çıkıyorlar. Bakın etrafta bir tane çöp bulamazsınız. Bir tane yok çünkü olamaz, imkanı yok. Varsa da öyle rüzgardan uçmuştur. Bir şey olmuştur yani, başka imkanı yok. O yüzden Türkiye'de insanlar ben ülkemi seviyorum, ben doğayı seviyorum, ben ülkem için ölürüm. Ölmeyin abi ülke için. Bence siz ülkenizi temiz tutun önce. Zaten yaşınız geldiği zaman öleceksiniz. Ülke için ölünmesi gerekiyorsa zaten durum olduğu zaman ölünür. Sadece doğaya bir yere gittiğiniz zaman temiz tutun. Çöplerinizi de alın götürün. Koyun arabanıza. Çok fazla yer tutmaz. Yani kaç kişi çöp bırakabilir ki bir piknik alanında? Alın götürün, bir çöp bidonuna atın. Ülkenizi böyle sevin. Lafta değil. Cheers.
Şu an bir inekle göz gözeyim. Bana bakıyor. Ben de ona bakıyorum. Bakalım gözümüzü hangimiz daha önce çevirecek. Hala bakıyor. Ha, o tamam. O çevirdi. <laughs> Yol çalışması var, o yüzden bekliyorum. Şu an Burten'deyim. Burten, Victoria. Birkaç saatlik yolum kaldı. Burası böyle yol üstü kasaba. Ana yol tam buradan geçiyor. Melbourne'e geldim. Bu Couchsurfing'den bulduğum kişinin ev adresi burayı gösteriyor. Onu bulacağım.
Tam da merkezindeymiş.